Herkese yeni bir günden günaydın. Bugün günlerden cumartesi ve yirmi üç, yirmi dört Mayıs pardon. Hemen bir kahvaltı yapalım dedik. Önce bir markete gittik. Marketten bir şeyler aldık. Şimdi de şöyle göstereyim size. Yumurta haşladım ve kahvaltı tabağı hazırladım. Yıllık izne çıktığım için tatile gideceğiz. Birkaç günlüğüne bir kaçamak yapacağız inşallah. Onun için de bir detoks tarzında bir şey yapıyorum. Ona yönelik de bir kahvaltı hazırlıyorum. Sizinle de tabağımı da paylaşırım. Bugün valiz hazırlığı var. Çok heyecanlıyım gerçekten. Bayağıdır gitmek istediğim bir yerde ve Türkiye'de bir yer ve o kadar çok seviyorum ki Türkiye'yi gerçekten. Her yerini gezmek istiyorum. Önce burası, sonra yurt dışı düşünüyorum inşallah olursa. Bavul hazırlığını da sizlere çekmek istedim. Neler koyacağım, neler koymayı düşünüyorum. Bu arada hava o kadar sıcaktı ki sabah bir yürüyüş yaptık. Görmeniz lazım. Yani resmen yaz gelmiş ve orada hava buradan on derece daha fazla sıcaklıktadır. O yüzden ona uygun kıyafetler koymaya çalışacağım. Bayağı bir araştırma da yapmaya çalıştım kendi çapımda ama artık kafama göre bir şeyler koyacağım. Size bu heyecanlı günü çekeyim istedim. Bir vlog başlattım. Eşimle bana tabak hazırladım. Activia yoğurt var sade. Bademi koydum. Yumurta da şurada haşlandı. Ocağın kirliliğini kusura bakmayın. Ben tabii çay da yaptım. Çünkü çaysız olmaz. Şöyle yumurtaları da soyacağım. Kahvaltımız bu şekilde bugün.
Bu arada marketten şu Activia yoğurtları aldık. Özellikle sade olmasını istiyorlar. Böyle Sinoz'un Body Feeling'i var biliyorsunuzdur. Çok popüler olmuştu. Ben de ne zamandır bir alayım, kuruluk var vücudumda diye istiyordum. Şöyle duşta kullanmak için bunu da aldım. Daha kaldırmadım. Kaldırmamışken sizlere de göstereyim dedim. Bir de bir sandviç yapmayı düşünüyorum. Onun için de labne aldım. Soyayım yumurtaları. Çok sıcak gerçekten. Su ekledim. Hızlıca soyabileyim. Menümüz bu şekilde ama umarım doyarız diye <laughs> düşünmek istiyorum.
Larımızın son hali de bu şekilde. Yaptık. Şöyle bir yeşil çay içiyorum. Biraz kendime geleyim. Sonra valiz hazırlığına geçeceğiz. Valizlerimizi ve valiz düzenleyicilerimizi çıkarttık. Bakalım başlayacağız.
Sen bildiğin gibi yap.
Böyle bütün valizi ayarladık. Şurada terliklerimiz var. Şöyle düzenleyiciler çok rahat oluyor gerçekten. İki tane çanta aldım yedek yanıma ama asıl olarak şunu götüreceğim. Şurada tişörtler var. Şöyle bir ayarladık. Yedek spor ayakkabıları koydum. Yarın giyeceklerimizi de buraya ekledim. Böyle düzenledik bakalım. İnşallah güzelce kullanmak nasip olur.
Son olarak da sadece böyle işte güneş kremidir, orada yanmamamız için şapkadır, ıvırdır, onları koyacağız. Bunları da basit bir şekilde ayarlarız diye düşündüğümüz için artık saat şöyle göstereyim size de. <laughs> Yedi buçuk oldu, o yüzden hemen gidip bir şeyler atıştıracağız.
Yaptık. Tarçın koyduk, badem koyduk. Sağlıklı bir atıştırmalık oldu. Akşam yemeğimiz de bu şekilde. Hazır işin arasında bize de kurtarıcı oldu.
Sabahtan herkese günaydın. Şöyle yeşil çaylarımızı aldık. Bugün günlerden pazar. Hazırlıklara devam edeceğiz. Akşama yola çıkıyoruz.
Şöyle bir şeyler hazırlamaya çalışıyorum. Yolda acıkırız diye ne olur ne olmaz yanımıza sandviç alacağım. Bir de kepek ekmek aldık. Onunla sandviç yapacağım. Şöyle bir tane kepek ekmek almıştık. Yandan keselim. Şöyle bayağı bir sürdüm. Bu arada hiç böyle yaptım diğerinde az bir şey de maydanoz ekleyeyim dedim. Onları da ekledikten sonra artık sandviç işi de tamam. Kahvaltılıklarımızı da hazırladık. Meyve kalmamış. O yüzden şu dondurucudakilerinden yararlandık. Böyle tatil öncesi dengeli beslenmek istedik. Çünkü orada eminim birkaç kiloyla geri döneceğiz yani. Bu şekilde kahvaltımız.
Yolculuk öncesi kahvelerimizi yaptık. Ben şuraya dök koyarken birazcık taşırmışım. Yolculuk öncesi. Bir şey söyleyeyim mi size? En keyifli kahve gerçekten bu. Yolculuk öncesi kahvesi. Çok heyecanlıyız ya. Geziye turla gideceğimiz için tur otobüsünde de rahat edebilmem için böyle bir saç modeli yaptım. İşte şuradan aldım, arka kısımdan aldım, birbirine dolayaraktan buradan da bağladım. Bu şekilde geçirmeyi düşünüyorum gece. Hem daha da rahat ederim. Sıcaklarsam da rahatlık olur. Boynum da açık zaten. Böyle uyuyunca da şu arka kısmı düz olduğu için yine problem olmaz diye düşündüm. Yarın sabah Antep'e ineceğiz ilk. O yüzden e, Antep'e indiğimizde açtığımda böyle maşalı tarzda durmasını istedim. Yanıma da bir tane saç şekillendirici aldım sadece. Hep de aynı tarzda olsun istemedim. E, sonuçta anı biriktiriyoruz bir sürü. Böyle kombin tarzı e, aklıma ne geldiyse hepsini koydum hatta. Onlara uygun bir saç stili yapmaya çalışacağım. Şöyle oje sürdüm. Sizlere de göstereyim. <laughs> Ekipmanlarım da burada. En son tırnak bakım yağını süreceğim. Pastelin şu kahverengi, yani koyu kahve, biraz bordoya da yakın bir renk. Şöyle göstereyim. iki yüz altmış dokuz numara. Onu sürdüm. Ben pastelin ojelerini çok severim. Çok hızlı kuruyor. O yüzden tercihim ondan yana oldu.
Kombinlerim de genelde böyle toprak tonları olacağı için siyah da var tabii arada. İkisine de uyumlu olur diye düşündüm. Bir de şu Kalyon'un tırnak bakım yağını süreceğim. Şu anda da oturduk. Birazcık dinlenme zamanı. Birazdan da ara öğün yaparım. Vlog izliyorum. Kore sessiz vlog A S M R tadında. Çok hoşuma gidiyor bu kanalda.
Fanı oldum resmen yani. Şöyle hoşuma gidiyor. İzledim işte. Şöyle ojelerim de.
Tabii ojeleri sürmek dışında en kritik nokta ojelerin kuruması. Birkaç tanesini de taşırdım tabii. Onları da düzelteceğim gitmeden. Vermek istedim. Şöyle temizledim ve çok kolay çıkıyor. Gerçekten bu markayı size önerebilirim. Alınabilir. Kat sürdüm ben özellikle şuna. Başka bir oje markası olsaydı şu an çoktan bulaşmıştı, kurumamıştı. Sıkıntı yaşamıştım ama böyle bir şey olmadı. Şimdi ara öğün zamanı.
Acıktık. Ara öğünü de erken yaptığımız küçük atıştırmalıklar ayarladık. Şunu da görmezden gelin. Az bir kaçamak.
Kombinim de bu şekilde. Uzaktan da göstereyim size. Sadece bir hırka aldım ki yolculuk esnasında rahat edebileyim diye. Gerçekten çok hoşuma gitti bu kombin benim de. Gitmeden önce bir şeyler hazırlamak istemiş. Son olarak akşam yemeğimiz de bu şekilde ve bunları yedikten <laughs> sonra daha da dikkat edeceğiz yediklerimize. Bakalım ondan sonra da yolculuk başlıyor. Hepsini tepeleme de doldurmuş. Bu yoğurda da aşırı bayıldım. Geldiğimde tekrar alacağım. Kaymaklı tava yoğurdu.
Evet, reklam değildir.
Reklam değildir ama içim, ben zaten çoğu şeyini seviyorum açıkçası. Yoğurt, süt ürünlerine ben bayılıyorum. Kaju da koyuyorsun, bayağı bir arttırıyorsun yani. <laughs> Var mı artıran?
Görüyorum ve arttırıyorum.
Süper. Yolculuk için de makyaj yapmadım. Çünkü zaten uyuyarak geçecek diye düşünüyorum. Ve sadece nemlendirici kremimin üzerinden geçip dudaklarıma birazcık nemlendirici sürdüm. Ee, bakalım, umarım güzel ve rahat bir yolculuk geçiririz. Ya, saat yaklaştıkça daha çok heyecanlanıyoruz. Eşim de böyle giyindi. Birlikte uyumlu olsun. Kit geldi. Şöyle boyun yastıklarımızı aldık. Bu çantayı da e, nereden aldım? Addax'tan aldım. Ayakkabılarım. Küçük bir valiz aldık. Şurada da şöyle bir çantamız var. Biz gidiyoruz.